Selam dostlar, ben Dasswin. Öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten demir elo sandığımız gibi değilmiş. Demir Elo'da herkesin yere cross koyarak yürüdüğünü sanıyordum. Ama işler hiç de sandığım gibi gitmedi. Tamam, çok iyi değiller ama aklımdaki gibi çok kötü de değillerdi. Bir Immo'nun demir Elo'ya bakış açısını izleyeceksiniz. Önce bana bir demir hesap gerekliydi. M M R'ı düşük bir hesap buldum ve saatlerce oyun bulmasını bekledim. Evet, toksik oyuncular var, kabul. Ama beni asıl şaşırtan şey neydi biliyor musun? Gerçekten kaliteli oyuncuların da var olduğu gerçeği. Bu videoda hem şaşıracak hem gülecek, belki de düşük elolara bakış açınız değişecek.
Abone ol lan!
Beyler estetik var. İsteyen varsa atayım. Estetik e, mavi rengi var.
Porat bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu. Evet.
Duvar kuruldu.
Oğlum Sage niye oraya kurdun bariyeri? Bası.
Çaldım.
Dur onu ver, onu ver, ver onu, ver onu. Ben sana alayım, ver onu bana.
Vermem. Olmaz.
Oğlum.
Anlama a-
Phoenix burada ne demek istedi? A. Anomali. B. Al onu al al. C. Hulha hulha. D. Orama koma burama ko.
Sen nerelisin kral?
İzmirliyim baba.
Oo süper. Sen prenses misin?
Arkanızdan geliyorlar, sağdan geliyorlar.
Ben yarrak.
Bir düşman.
İzmir'de mi oturuyorsun?
Adana'da oturuyorum kardeşim.
Nerede?
Ne oldu ki? Adana, Adana.
Harbi Mi? Ben anladım senin Adanalı olduğunu oğlum. Sen sal sallıyorsun, İzmir'de değilsin.
İzmirliyim baba.
Yemin et.
Olmaz, günah.
Oğlum İzmirli sen Adanalı'da ne işin var amına koyayım Adana'da?
Harbi oğlum.
Adana'da oturuyorsam ne olmuş ki ne kardeş?
Ne?
Gözlere dikkat.
Phoenix spike ver, spike. Güzel flash. Spike.
Spike. <laughs> Doğrusu neydi oğlum?
Spike bende.
Güldük eğlendik.
Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım. Kader utansın. Gitme demiyorum sana.
Ah be.
Gene gidersin.
Helal Sage.
Ama bu kez
Sessiz bir
Adam bıçak attı.
beni niye yersin?
Sage silah ne güzelmiş ya.
Enayinin birinden dızladım karşım.
Burada kuralları ben koyarım.
Geldiler.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Siktir be.
Kurtar beni.
O ne oluyor öyle, ölüyor mu?
Ölüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi harekete bak.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Yes baby, sen ne yapıyorsun baby?
Ama Almanca neyi öğrenmiş, İngilizce? Kardeşim.
Hadi söyleyeyim.
Ana.
Niye? Ya Kerem şunları gaza getirme, bak.
Kerem gaza getirme amına koyayım.
Üç tur daha bak bak öldü birisi.
Kerem Allah belanı verecek Kerem.
Yedim.
Nalet gitsin Kerem.
Biri öldü.
Phoenix çok yedi benden.
Spike'ımız düştü.
Saklanıyorlar.
Düştü.
Kıyamıyorum sana.
Ayakta kalan son
Hangi ara geldin ya?
Cesur yürek var. Özel bitirişinde maymun var. Geliyor böyle.
Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
Son kili ben almalıyım.
Keo bir sıksana soğuk.
Efekt lazım.
Özel bitirişinde maymun var. Geliyor böyle.
Vandal oynayacağım bir tur.
Niye lan?
Niye sordum cevabı?
Ne niye? Oynayasım geldi.
Oğlum yanlış konuşuyorlar ama birbirlerini doğru anlıyorlar.
Minecraft skin'i mi la bu?
<laughs>
Benim muyum desem inanır mısın?
Hayır.
İnanmam.
Ne dedin? Ben ibnim, ibne miyim desem inanır mısın dedin?
İmmo dedi o. <laughs> Kerem sen hasta mısın? Kerem'imi yormuşlar ya.
Ortada biri var.
Şurada.
Kral bizi
sikiyorlar bak.
O sandalye gıcırtısı kimden geliyor?
Sikiyorlar bak.
Sage ne yapıyorsun Sage?
Ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kotten yedik, arkamız geliyor.
Kerem oğlum tüm parayı operatöre verdin. Bitirme parayı.
Bariyer kuruldu.
Ya hak.
Yok edildi.
Helal. Onun elindeki ne? Asil
Enayi skin'i yerden aldım. Beleş skin.
Burası.
Hangi enayi düşürdü?
Oğlum. <laughs>
Ben kaçar.
Anladığım kadarıyla B var. Reyna orada.
İzle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kolumda tutmuyor ya.
Seni izliyorum.
Spike yerleştirildi. Düşman silindi.
Bak şimdi şu Kamil'e şöyle bir.
Bir düşman kaldı.
Demir gibi peek atıyorum ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Size can alıcı soruyu soruyorum. Ne zamandan beri demirsiniz?
Biz geçen şeyde sezonda Kerem'le şeyde demirde tıkılı kaldık. Hiçbir şey yapamadık.
<laughs> Evet.
Yemin ederim demirde kaldık, çıkamadık yukarı.
Bak suyu seyret karşım. Rakibi çaktırmayacaksın. Bakma.
Oy.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Tek tabanca.
Uf.
Hep.
Selamünaleyküm.
Yok edin. İzini buldum. Bir düşman kaldı.
Abi elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Sizin de elinize sağlık.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Güzel oyundu. Görüşmek üzere.
Düşman yerde. Üç. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ortada düşman görüldü.
Dostlarım gördüğünüz gibi e, normal oyunda dahi yakalayamayacağımız samimiyeti Demir Elo'da yakaladım. Yıllardır reko giriyorum. Oyunun ciddiyetinden muhabbet etmeyi unutuyoruz. İyi ki de demir hesabıma girmişim. O gördüğünüz arkadaşlar bu arada tanıdığım birileri değil.
Dinlen.
Tamamen solo girip tanıştığım insanlar oldu.
Bir düşman kaldı.
Eklemeyi unuttum. Bugün hesabıma girer eklerim onları.
Can yok, can yok.
Eğer isterseniz ikinci videoyu da çekeriz o arkadaşlarla. Gayet eğlencelilerdi bence.
Kanka. Reyna.
Tamamen bilmiyorum ya. Oyun algım değişti. Ben Reko'ya girip sadece oyuna kilitlenip muhabbet etmekten uzak bir oyun oynuyormuşum. Onun farkına vardım. Yan hesaba girmek de ne kadar doğru bilmiyorum şimdi. Gerçekten demir olan adamın karşısında ben oynuyorum. Tabii ciddi vuruşlar al atmıyorum ama videoda da izlediğiniz üzere
Bir düşman kaldı.
bir demirin karşısında demir gibi oynamaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bol bol like atın, yorum yapın, beğenin.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Zaten YouTube bizi önermiyor. Uzun zamandır da video atmadığım için sıkıntı yaşıyoruz. Biraz yorumunuzla, beğeninizle, abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bu arada bir challenge daha çekmek istiyorum. Daha doğrusu bu challenge olmadı. Bu challenge'lıktan çıktı. Sadece Demir Elo'da e, yaşadığım şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Montaj konusunda çok iyi değilim.
Herkes birbirine. Bu ne yani? Oyundan ayrılma olur mu ya?
Son otuz saniye.
Çok aktaramamış olabilirim. Burada bu arada iki kişi miydi?
İşte bir de kazanıyoruz yani.
Üç kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. A F K'ydı. Bilerek kasıtlı rank düşmeye çalışıyorlardı. İşte gördüğünüz eğimlerle de karşılaştım. Şu an klibi izliyorsunuz zaten.
Yani şunu yapmak imkansız ötesi bir şey. Ama gerçekten çok iyi oyuncular da var arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Smurf değil bu arada. Gerçekten demir yani. O hissiyatı yakalıyoruz en azından demir olduğuna dair.
Kanka ace gitti ya. Kanka ya.
Tek tabanca.
Ve şunu fark ettim arkadaşlar. Düşük elolarda genelde mikrofon kullanmıyorlar. Mikrofondan uzak oyunu oynuyorlar. Çok fazla mikrofon basan yok. Info veren yok. Ama mikrofon basan bir takıma da denk geldiğiniz zaman tamamen keyifli bir şekilde geçiyor. Kimsenin rank atlamak gibi bir derdi yok. Öncelikle onu algılamamız gerekiyor. Kötü oynadıkları için değil aslında, rank umurlarında değil. Tabii birçoğu e, aim'den uzak, sadece eğlenme amaçlı oyuna girdiği için rank atlama derdi de yok. Kötü oynuyor da diyebilirsiniz. Size kalmış. Ama kendi elosunda kafasına göre takılıyor.
Bir düşman kaldı.
Rankını yükseltme gibi bir derdi yok bir kere. Demir Elo beni gerçekten çok şaşırttı. Hani şu an mesela bakın videoda ace'i salıyorlar bana.
Eğim mükemmel.
Ace atmam için adamı vurmadı.
Bela geldi.
Hani tamamen toksik bir kitleyle karşılaşacağımı düşünüyordum. Yere bakarak yürüyeceklerini sanıyordum. Hiç de öyle değil bu arada. Potansiyeli olan ama oynamak istemeyen bir kitle galiba.
Spike A'da düştü.
Ya da az oyun oynayan bir kitle.
Bir düşman kaldı.
Yeter, daha adam vurmayacağım. M M R çok yükseldi.
Spike A'da düştü.
Hayda. Dostlarım, destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.
Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer.